Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Çekeceğim videomun konusu havya. Yani bugün sizlerle havya yapacağım. Evet, hemen videomuza geçelim. Malzemeleri tanıtarak videomuza başlayalım. İlk olarak şöyle bir tel. Yani bakır tel. Şöyle. Bir tane bildiğimiz normal bir kalem. Bunu sonra ucunu açacağız. Bir tane falçata şöyle. Bir tane bozuk USB şöyle. Bunda artı ve eksi kutuplarını alacağız. Diğer iki tane daha vardı. Orayı kestim ben. Daha önce denediğim için yani. Bir parça da bant. Siz siyah bant kullanırsanız daha iyi olur. Bende yoktu. Onun için normal koli bantı kullanacağım. Evet, yapılışa geçelim. Arkadaşlar ben daha önceden deneyip yaptığım için şu ucu açacağız biraz. Ama çok açmayın. Çok açmanıza gerek yok yani. Açarken de dikkat edin. Şu siyah yeri kırmayın. Demeye kalmadı. Benimki kırıldı. Yeniden açayım. Videoyu durdurayım, göstereyim. Ya da durdurmadan şöyle gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şurayı böyle belli bir mesafede açalım. <laughs> Denedim derken kalemin kırılması. Az önce kalem düştü galiba, ondan oldu. Şimdi fark ettim ben de. Çok saçma oldu orası. <laughs> Bazen videoda başımıza böyle şeyler gelebiliyor. Kusura bakmayın. Şöyle ben burayı biraz hızlandırayım. Yani durdurarak. Evet arkadaşlar, ucunu açtım. Geldim, şöyle göstereyim. Siz kırmayın derken benim kalemin ucu kırılması. Yani videoda bazen böyle şeyler olabiliyor. Neyse, nazar çıktı diyelim. Evet, şimdi şu teli ortadan ikiye böleceğim. Yani şöyle ayarlayayım. Şuradan şöyle. Bu emektar falçatam benim. Yıllardır kullanıyorum. Bayağı da iş görüyor. Şöyle şöyle az bir şey açacağım. Şu kadar falan. Siz de öyle yaparsanız iyi olur. Evet arkadaşlar, uçlarını açtım. Şöyle göstereyim. İkisinin de ucunu açtım. Şöyle odaklasın. Bakın böyle. Şimdi bunu kaleme, yani havyamıza bağlayacağım, monte edeceğim. Siz ne demek isterseniz öyle deyin. Bakın şöyle. Yani şöyle buraya sardım. Şöyle. Bakın sardım. Şimdi bir taraftan diğer taraftan da aynı şekilde yapacağım. Şöyle. Uca saracağım biraz.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Benim için iyi olur. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Birbirine temas etmesin ki sıkıntı yaratmasın. Şunu azıcık daha sıkarsam iyi olacak. Şurayı şöyle yaptım. Böyle. Şimdi bunu buraya bantlayacağım. Siz siyah bant kullanırsanız daha iyi olur. Videonun başında dediğim gibi. Şöyle. Evet. Şimdi de USB'mizi buna bağlayacağız. En uçtakine artıyı bağlarsanız, en uçtakine yani şuraya artıyı bağlarsanız şuna daha iyi olacaktır. Daha iyi ısınacaktır. Bir videoda öyle demişlerdi. Ben de öyle yapacağım. Öncelikle şunu bağlayayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bağladık. Şimdi bunu test edeceğiz. Test aşamasına geçeceğiz. Ben bunu biraz daha düzelteceğim. O zaman test aşamasına geçebiliriz. Bir konuşamadım ya. Vallahi. Evet. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunu şöyle biraz düzenledim. Şöyle lehimimizi şöyle göstereyim. 5 volt 2 amperlik kullanırsanız daha iyi olur adaptörü. Amperi ne kadar yüksek olursa o kadar çok ısınacaktır. Size bu bilgiyi vereyim. Şimdi test aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Işık yetersizliğinden burada görüntü biraz kötü olabilir. Bu için sizden özür diliyorum. Şöyle yapalım ya Allah ya bismillah, inşallah bir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle odaklasın. Ucundan şu an duman çıkıyor. Çok az gözüküyor kameraya galiba. Sanırsam. Ha, çok az böyle. Bazen gözüküyor kameraya. Bayağı yüksek sıcaklığa ulaşıyor. Bildiğiniz duman atıyor. Bakın bakın şu an gözüktü. Evet, ışıkta gözüküyor duman. Evet. Bakalım gereken sıcaklığa ulaşmış mı? Bayağı bir ısındı. Lehim eritebilecek mi? Şu an tel ısındı. Aha, evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Bayağı yüksek sıcaklığa ulaştı.
Lehimi eritebiliyor. Bakın. Bildiğiniz su gibi eritiyor lehimi. Bakın. Durun bir dakika. Bakın diyorum da kameranın önüne getiremediğimden dolayı gözükemiyor. Bakarsanız çok güzel böyle bildiğiniz su gibi. Bakın. Ya ışık yetersizliğinden pek net gözükmüyor. Ama oluyor. Ben size onu diyeyim. Hem de çok güzel bir şekilde oluyor. Bayağı işe yarıyor. Çok kısa sürede ısındı. Şöyle yaparsak. Şöyle. Motorun lehimini eritiyorum. Arkadaşlar bayağı eritti. Videomuz bu kadardı. Buraya net göstereyim ama eritti lehimimizi. Videomu beğenip like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Ya yine konuşamadım. Bende bir şey oluyor ya. Heyecandan galiba. Yorum atarsanız da sevinirim. Videonun en başında dediğim için. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle. Sağlıklı kalın.